İyi akşamlar arkadaşlar. Kol yine ıslanmış. Gözler kalbin aynasıdır. Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Konuşacağım bir sohbet konusu bulamadım. Bir sürü konu var, hepsini karıştırdım. Çay içiyorum şimdi. Sohbet edeceğim diye geldim buraya arkadaşlar. Gerçekten biraz önce dikiş diktim. Hemen mutfağı biraz toparladım arkasından. Hayır. Dikişten sonra gittim, dişimi fırçaladım, yüzümü temizledim. Geldim. Biraz önce ders tekrarı yaptım. Arkasından bulaşıkları toparladım. Öyle oldu. Şimdi dedim bir sohbet videosu çekeyim ama şöyle içime sinen bir sohbet videosu buldum aslında da nasıl olacak? Yani neyse, bugün ne yaptığımdan bahsedeyim ben size. Bugün ne yaptım arkadaşlar? Bahsettim biraz önce, bilmiyorum ama sabah işte yine çocuğu okula götür, kahvaltı hazırla, kahvaltı yap. Gel duş al, arkasından ders dinlen birazcık, ders çalış, video izle, balkona çık, kahve iç, çay iç, annene çay kahve ver, sütlü kahve yap. Bugün öyle geçti arkadaşlar. Arkasından yemek hazırladım, dolma yaptım. Bir taraftan video çekiyorum. Sonra kızımı çorba yaptım. Kızımı almaya gittik. Geldik, yemeğimizi yedik. Eşim de geldi. Arkasından bir saat, 2 saat şöyle bir ağırlık çöküyor. Bekliyorum. Dinleniyorum tam. Derken arkasından tekrar ders çalıştım. Günüm böyle geçti. Hemen kızım dedi hızlı bir şekilde anne benim pantolonun paçasını dikiver, diktim. Eşimin gömleğinin boyunu kısalttım. İşte bulaşık topladım, yerleştirdim derken zaman geçti gitti ve şu an gözlerim gerçekten yoruldu artık. Ders çalışırken yoruldu, beynim, zihnim yoruldu arkadaşlar. İyi, çok şükür yine de her şey çok güzel. Bugünkü konu arkadaşlar bilgi üzerine. <clears throat> Bugün ben hiç bilgi öğrendim mi? Yani bugün ben bayağı bilgi öğrendim. Ders çalıştım ve bilgi öğrendim arkadaşlar. Bilgi, kişisel gelişim bilgisi arkadaşlar. Kişisel gelişim bilgisi kısa kısa. 2 dakikada ne yapabiliyorsan yap, uygula. Hemen kalk, uygula arkadaşlar. 2 dakikada ne yapabiliyorsan ne? Ne olabilir 2 dakikada arkadaşlar? Bir kahve yap, iç. Bir masayı topar, sil. Bir çiçekleri sula. Bir çiçeği yıka. Hemen mutfağın tezgahını temizle. Birkaç çamaşırın varsa onu katla. Yani 2 dakikada ne yapabiliyorsan onu hemen o anda aklına bir şey geldi, yapılması gerekiyor. Hemen 2 dakikada yap. 2 dakikada yap kuralına güzel bilgi arkadaşlar. Sonra Diğer bilgi yürümek mutluluk hormonu salgılıyor arkadaşlar. Yürüyüş yapmak, 10 dakika yürüyüş yapmak bile mutluluk hormonu salgılıyor. Gerçekten. Yap, yürü. Yaz arkadaşlar. Yazmak beynindeki düşünceyi azaltıyor gerçekten. Hedeflerine ilerliyorsun hem yazdığın zaman. Yani günlük planını yapıyorsun, yazıyorsun. İşte bugün şunu yapacağım, bugün ya da haftalık, bu hafta şunu yapacağım, bugün şu, pazartesi şu, salı şu ya da bir gün içerisinde ne yapman gerekiyorsa onu yazarsan o beynin düşüncesini hafifletiyorsun. %70 oranında hafifletiyorsun. Sonra unuttum işte bütün hepsini. Bu kişisel gelişimle ilgili olan bilgilerdi arkadaşlar. Yazıyorsun beynini. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3 kere nefes almak stresi azaltıyor. 3. Stresi azaltıyor. Yazmak, düşünceyi bir şey yazmak %50 beynin yükünü hafifletiyor arkadaşlar. Bunlar kişisel gelişimle ilgili olan bilgilerdi. Ve arkadaşlar neden ben böyle oluyorum anlamadım. Biraz yorulduğum için galiba. Bunlar kişisel gelişim, zihinsel gelişimle ilgili bilgi arkadaşlar nedir? Kişisel, zihinsel gelişim. Bir şeyi 21 gün boyunca yaparsan alışkanlık haline geliyor. 66 gün boyunca yaparsan oturuyor. Artık sürekli yapıyorsun arkadaşlar bir şeyi. Mesela bu zayıflama ile ilgili dün değil mi o sohbetim? Onu 21 gün boyunca yaparsan alışkanlık haline geliyor. 66 gün boyunca yaparsan artık tamamen o sende yerleşiyor arkadaşlar. Ya da işte yokluk düşüncesiyle ilgili söylemiştim işte. O çocuklukta yaşadığın kötü şeyleri ne yapıyorsun? Olumluya çeviriyorsun. Yani hayır öyle bir şey yok, ben tam öyle bir durum vardı, tamam yaşadım ama kabul ediyorum. Evet şimdi ben para mıknatısıyım, para çekiyorum. Bir yerden bir şekilde bana para gelecek. Bu düşünce, yani parasızlık düşüncesi beyninde olmayacak. Hep para var, para var olacak arkadaşlar. Bunu 21 gün boyunca yaptığın zaman yokluk düşüncesiyle ilgili olan videomu izlerseniz hatırlarsınız. Yani o söylediklerim orada 21 gün boyunca uygularsanız alışkanlık haline geliyor. 66 gün boyunca da ne oluyor arkadaşlar?
Oturuyor, yerleşiyor. Mesela bir namaz kılmak 21 gün boyunca yapıyorsun, alışkanlık haline geliyor. Yemek nasıl yiyorsan öyle. Yani namaz kılmak farklı bir şey tabii ki, ibadet. 66 gün boyunca yaparsın, artık sürekli kılmaya başlıyorsun namazı. <coughs> Duygusal olarak bilgi arkadaşlar. Bir kişiye sen diliyle konuşursan tartışmayı %50 oranında azaltıyor arkadaşlar. Susmak, tartışma anında susmak kavgayı bitiriyor arkadaşlar. Tartışma anında susmak kavgayı bitiriyor. Sen diliyle konuşmak %50 tartışmayı azaltıyor. %50 düşürüyor arkadaşlar. Bilgi. Yani söyleyeceğim şu ki her gün yeni bir bilgi öğrenirsek ve bunları uygularsak arkadaşlar bilgi dağarcığımız kocaman olur. Yani bir sürü bilgi öğrenmiş oluruz arkadaşlar. İşte kişisel gelişimle ilgili bilgiler, zihinsel gelişimle ilgili bilgiler, duygusal gelişimle ilgili bilgiler, mutfaktaki küçük kolay yapılacak şeyler, mesela ipuçları, kolaylıklar, mutfaktaki kolay teknikler, bilgisayar kullanırken bilinmeyen şeyleri öğrenmek bir bilgidir. Telefon kullanırken bilmediğimiz şeyi öğrenmek bir bilgidir arkadaşlar. Bunları uygularsak ne oluyor? Bilgi sahibi oluyoruz. Yani bilmediğimiz konu hakkında bilgi, yani açıp internetten ne yapıyoruz? Öğrenmek istediğimiz bilgiyi yazıyoruz ve oradan bilgi sahibi oluyoruz arkadaşlar. Bu arada temizlikle ilgili işte temiz zihin, temiz masa, temiz zihin mesela. Temiz, yani masayı temiz bırakıyorsun, zihnin daha derli toplu oluyor. Bir zihnin de temizleniyor, masan da temizleniyor falan. Biraz karıştırdım galiba ama doğru şeyler söyledim. Sonra o ne? Ha, tamam.
Dudağıma krem sürdüm.
Gibi arkadaşlar. İşte ben bugün hangi bilgileri öğrendim? İşletme bilimlerine giriş dersinden bayağı bilgi öğrendim. Yöneticiler. Konu yöneticiler, yöneticilerin işte üst düzey, alt düzey, orta düzey çalışanlar arkadaşlar. Bunların nasıl bunlar mesela nasıl davranması gerekiyor? Bunlarla ilgili bir sürü bilgi öğrendim.
Daha da bunları tekrar edeceğim. İşte gün içerisinde kitap okurken öğrendiğim bilgiyi, iyi olan bilgiyi uygularsan tabii ki bilgi dağarcığımız büyüyüp gidiyor arkadaşlar. İyice şey olmuyoruz, böyle paslanmıyoruz. İşleyen demir pas tutmaz derler ya. Hani böyle bilgiyi öğrendikçe beynimiz artık hareket etmeye başlıyor. Paslanmıyor arkadaşlar. İyi örnek verdim mi? <laughs> Vermiş olabilirim, vermemiş de olabilirim ama gerçekten doğru şeyler söylüyorum. Nefes almak stresi azaltıyor dedim. Yürüyüş yapmak mutluluk hormonu salgılıyor. 10 dakikalık yürüyüş bile olsa dedim arkadaşlar. Kendine 2 dakikalık zaman ayırmak bile kendini dinlendiriyor. Beynini dinlendiriyor. Sonra hemen yap uygula tekniğiyle 2 dakikada ne? 2 dakika 2 dakika yap uygula tekniğini uygulayınca arkadaşlar yapamayıp da yapmak istediğin şeyleri yapıyorsun. Yapabilirsiniz. <laughs> 2 dakika yap uygula. Sonra nefes alıp veriyorsun. Bu stresi azaltıyor arkadaşlar. Bu bilgileri sizle paylaştım. Ben de yapay zekadan tüyo aldım ve size söylüyorum. Bunun gibi daha çok bilgiler var. İsterseniz siz de o bilgileri öğrenebilirsiniz. Ben de size bu bilgileri yine böyle yazıp size bunların hepsini okumak istiyorum arkadaşlar. Örnekler vererek. Tamam mı arkadaşlar? Görüşürüz. Başka şeyler de söyleyebilirdim ama gerçekten birazcık yorulmuşum ve bilgiyi yani öğren bilgiyi hepsini birden yüklemeyeceksin beynine. Bilgi öğrenilmeli ama işte gün içerisinde çok fazla bilgi de beyni yoruyor arkadaşlar. Onun için böyle az bilgi, öz bilgi daha kalıcı olur diyorum ve sizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Hayırlı akşamlar, hayırlı geceler. Saat şu anda 10.